33 ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, son 2 haftada yürütülen operasyonlarda toplam 233 şüphelinin yakalandığını açıkladı. Yakalanan şüphelilerden 51'i, çıkarıldıkları mahkemelerce tutuklandı. 24 şüpheli hakkında ise adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğer şüphelilerin işlemleri ise devam ediyor. Operasyonlar, Cumhuriyet Başsavcılıkları Koordinasyonu'nda, EGM İstihbarat Başkanlığı, TEM Daire Başkanlığı, MİT Başkanlığı ve 33 ilin TEM Şube Müdürlüklerince yürütüldü. Adana'dan İstanbul'a, Gaziantep'ten İzmir'e kadar birçok kritik ilde örgüte darbe vuruldu. Bakan Yerlikaya, terörle mücadelenin çok boyutlu bir devlet refleksi olduğunu vurguladı. Ve operasyonların, yılın 365 günü gece gündüz devam edeceğini söyledi.